YouTube kanalımdan merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Yine harika bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelim gerçekten de muhteşem. Modelimde şöyle kullandığım renkli boncuklar. Dilerseniz başlayalım. Modelim bu şekilde. Ben bu boncukları kullandım. Siz dilerseniz diğer plastik boncukları da kullanabilirsiniz. Hemen kaldığım yerden başlıyorum. Çiçeklerin arasına bu şekilde bir, iki, üç tane tığ battı yapıyoruz. bir, iki, üçüncüyü yaptım. iki zincir çektim. Bu şekilde girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir boncuk aldım. Boncuğun içinden ilmeğimi geçiriyorum. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, çevirdim. Hemen boncuğun yanındaki tığ battıya girdim, kapattım, tekrar çevirdim. Zincir yuvaya bir sık iğne girdim. Ardından üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Bir trabzan. Yine iki sefer tığıma doladım. İkinci trabzan. Aynı şekilde üçüncü trabzan. üç zincir çektim. Yuvaya girdim, kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çektim. iki sefer tığıma doladım. Yine aynı şekilde üçlü bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan, ardından üç zincir çektim, yuvaya girdim, kapattım.
bir, iki, üç zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, iki, üç. Ardından üç zincir, yine yuvaya girdim, kapattım. iki zincir çektim, sıradaki kutuya girdim, kapattım. bir, iki zincir, sıradaki kutuya girdim. iki zincir, sıradaki kutuya girdim. iki, üç. iki zincir çektim, sıradaki kutuya girdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar bir boncuk aldım. Boncuğun içinden ilmeğimi geçiriyorum. Sıradaki kutuya girdim, kapattım. altı zincir çektim, tekrar çevirdim. Boncuğun dibindeki tığ battıya girdim, kapattım. Tekrar çevirdim. Zincir yuvaya bir sık iğne girdim. Ardından üç zincir, iki sefer tığıma doladım. Üçlü bir trabzan, iki, üç, üç zincir yuvaya girdim. Tekrar üç zincir yuvaya girdim. Bir trabzan, iki, üç. Ardından üç zincir, tekrar yuvaya girdim. Ardından yine üç zincir çektim. Yuvaya bir trabzan, iki, üç. Son üç zincirimi çekiyorum. Yuvaya girdim, kapattım. Ardından iki zincir, sıradaki kutuya girdim, kapattım.
Böylece modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Çok zarif, çok kolay bir model hanımlar. Yeni öğrenmek isteyenler için ideal bir model. Ayrıca videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.